Başkanım.
Diğer mezun olanlar hariç, göreve başlayanlar hariç.
İlçemizden yani.
İki tane de uzmanlığa gönderdik.
Hem de Türkiye'mizin gururu. Bu vesileyle de duyurmak istiyorum. Genç yavrularımız eğer ki polislik sınavına girecekse ve uzmanlık sınavına girecekse ben adresim burası olduğunu e, biliyorum ve özellikle de bu konuda kendilerine ben teşekkür ediyorum. Bu vesileyle çam sakızı, çoban armağanı inşallah Gülden hocamıza takdim etmek istiyorum hocam.
Teşekkür ederim başkanım.
Şöyle. Hocam, hocam siz de şöyle. <laughs> Böyle giderseniz çok daha var ya.
Hocamın basında falan konuşması falan da oldu.
<laughs> Ben çok çok evet yani.
Maşallah konuşmayı da iyi beceriyor. Sağ olsun.
Orada.
Da biz direkt işte önce tabii ki e, Türk milli takımımız, bayrağımız, e, İstiklal Marşımız, e, işte akabinde ülkemiz.
Evet. Bugün Yahyalı Belediye'mizde hem dünya şampiyonu, hem Avrupa şampiyonu, hem de Türkiye şampiyonu kickboksta gerçekten ilçemizin, eğitim camiamızın, milli eğitim camiamızın gururu ve Yahyalımızı adına e, dövüşen ben canı gönülden tebrik ediyorum. Gülden e, hocamızı ilçemiz adına, e, ilimiz adına ve Türkiye'miz adına gururumuz oldu. Gönülden bir tebriğimiz var, teşekkürümüz var. Tabii marifet iltifata tabi derler büyüklerimiz. Biz yeter ki dünya şampiyonu Türkiye'den olsun, yeter ki Türkiye şampiyonumuz bizim ilimizden olsun. Kayserimizi, al yıldızı, bayrağımızı göklere göndere, göndersin. O gurur bizim için e, dünyalara bedel doğrusu. Gerek dünya şampiyonasında, gerekse Avrupa şampiyonasında ve gerekse Türkiye şampiyonasında her zaman gururumuz oldu. Biz kendisiyle gurur duyuyoruz ilçemiz adına. Bir kez daha söylüyorum, ben bu vesileyle tabii her türlü yardımlarından dolayı ilçe Milli Eğitim Müdürümüze de gönülden bir teşekkürüm var. Tabii Çiçeğiburnu'nda iki aylık e, kickbox e, milli takım hocamız olan Bilal hocamızı da gönülden e, tebrik etmek istiyorum. Hayırlı olsun demek istiyorum. İnşallah e, armut dibine düşer derler. İnşallah kızları var. Çok cici cici maşallah tonton inşallah. O da e, geleceğin dünya şampiyonası gözüyle şampiyon olarak e, baktığımız bir yavrumuz. Allah başarılarını artırsın inşallah. Bir kez daha söylüyorum. Çam sakızı çoban armağanı inşallah. Belediyemizin de inşallah iki gramlık altınla ben e, ödüllendireceğim. Onun da e, şeyini söyleyeyim. Lütfen kabul e, buyursunlar inşallah. Ayrıca bir tane de e, inşallah daha başarılara imza attıkça biz ödüllendirmeye devam edeceğiz.